Kaptan bayağı sağlam çıktın ha.
<laughs> Evet.
Abi tırlar mırlar var ya, rüzgar müzgar. Rüzgar kafadan yiyoruz böyle.
Rüzgar, tırlar baksana, şunu göstersene.
Rüzgar böyle esmiyor bak. Rüzgar böyle esiyor. Böyle esiyor. Tırlar da var zaten.
Evet, Mustafa Kaptan. Çok şükür saat işte 9.30'da falan çıktık Avcılar'dan. Sonra işte Çatalca tarafı, Hadımköy.
İşte şuramda bir sancı var.
Ne köyüydü?
Dolaştık, dolaştık, dolaştık.
Dolaştık ve geldik. Şeyi çıktık. Neresi burası?
Rampaları çıktık.
Rampaları çıktık.
Karaağaçköy'ü arkamızda bıraktık.
Bıraktık, evet.
Şu anda kolej var. Oradan da Esenyurt, Kıraç falan derken aşağıdan Avcılar'a varacağız.
Evet, çok şükür. İnşallah eve gitme nasip eylesin.
Gel
Herkese.
Salını da salını da düştün içime. Hadi çıkar çıkarabilirsen.
Rüzgar güzel, güneş sakin.
Yedi kere kendi üzerime.
Bir iki saat sonra güneş batar zaten.
Sekizi de dön dönebilirsen.
Sinan Kaptan mutlu.
Salını da salını da düştün içime. Hadi çıkar çıkarabilirsen. Döndüm yedi kere kendi üzerime. Sekizi de dön dönebilirsen.
20 Mayıs Perşembe 2021 Patika turundayız.
İşte
Nakkaş arkamızda kaldı. Biraz sonra patikaya çıkacağız. Bakalım kaç kilometre, kaç dakika sürecek. Oradan Bahşeyiş'e geçeceğiz. Sinan Kaptan'ın sürüşümüz devam ediyor. Çok güzel bir manzara var. Alalım.
Gel gelebilirsen. Gel gelebilirsen. Salını da salını da düştün içime. Hadi çıkar çıkarabilirsen. Döndüm yedi kere kendi üzerime. Sekizi de dön dönebilirsen. Salını da salını da düştün içime. Hadi çıkar çıkarabilirsen. Döndüm yedi kere kendi üzerime. Sekizi de dön dönebilirsen. Bu mevsimde çok güzel olursun.
Saat 4'ü çeyrek geçe başladığımız patikanın birinci kısmı, biraz sıkıntılı ve zor olan kısmı geçtik. Şu anda 1 saat 20 dakika oldu. Kilometreyi tam bakamadık diyelim. Şu an ikinci kısım daha kolay. Gölün kenarından geçeceğiz ve tren raylarından biraz daha kenarından geçeceğiz diyelim. Ondan sonra da Bahşeyiş köyüne varacağız. Tahmini olarak 6'ya doğru falan varacağız. Şu an 25 dakikamız falan var. Yani belki de 40 dakika falan sürebilir.
Yani 6'yı 10 geçe falan gibi Bahşeyiş'te oluruz. Sonra devamında dinleneceğiz. 6.30'dan falan diyelim. 7'ye doğru da Sancaklar Camii'ne gideceğiz. Herhalde otobüsle de gitmeyebiliriz çünkü yoğunluk olur. Otobüs bizi almayabilir. O yüzden eve sürmeyi düşünüyoruz. 7 falan derken tahmini olarak 8 ile 9.30 arasında parsellerde olmayı ümit ediyorum. Allah yardımcımız olsun. Selamlar. 4'ü çeyrek geçiyordu patikanın başlangıcında. 110 dakikada geldik. Nakkaş'tan çıktık. Bahşeyiş'e geldik. Ödülümüzü, dondurmamızı yedik. Evet, parmağını bas abi. Merhabalar. Tabi bugün patikayı yaptık. Sinan Kaptan ilk turunda Büyükçekmece Göl turunda buradan çıkmıştı. Sancaklar Camii vardı. Şimdi 5. turunda ya bir ihtimal Boğaz turundan sonraki tur yani patika turunda bu rampayı çıktık. Bu rampa daha kısa ama daha dik çıkıyor. Gölün kenarında kahvaltı, biraz yemek yemiştik 6'yı 40 geçe. Şu an saat 8, yani 80 dakikada falan iki tane rampa çıktık burada. Bundan sonrasında işte artık daha Avcılar'a doğru falan fazla rampa yok, Esenyurt'a doğru. Bir şekilde yolu tutturacağız. Akşam tabii 8 oldu. 9'a doğru bir olaylar var. Biz buradayız. İnşallah.
Hadi haydi.
İnşallah sağ salim ailemize kavuşacağız. Filmimizi izleyeceğiz. İyi seyirler.